Bu videoda yeni gelen U G C eşyalarını göstereceğim. Acele edin, bitmeden alın. Like atıp abone olur musunuz? Çanı da açın. Şimdi videoya geçelim. Bu oyuna girin, açıklamada linkini vereceğim. Girdikten sonra haritaya tıklıyoruz, sonra da buradaki saça tıklıyoruz. Bizi bir mini game'e atıyor, yapmamız gereken on tane baloncuk toplamak. Toplayınca bu harika saçı veriyor. İkinci olarak bu oyuna giriyoruz, bunun linki de açıklamada olacak. Maça gire basıyoruz ve maç yapıyoruz. on sekiz seviye olunca kıyafetleri alıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Seviliyorsunuz.